Hocam siz e, diyorsunuz ki ben bu kitabı bir devrim nasıl yapılır ve nasıl korunur onu anlamak için yazdım ve bu arada da oradaki ulusal sorunla la, la, Lenin nasıl baş etti, e, bu, buradan acaba biz bugünkü Kürt sorunu için e, bir örnek, e, bir stereotip çıkartabilir miyiz? Bunu kendime, yani bunu öğrenmek için yazdım diyorsunuz. Soruyu ikiye böleyim sizin izninizle. Bir devrim nasıl yapılır, nasıl korunur hocam?
Evet, e, şimdi on beş yaşından beri e, Sovyet tarihini, e, Şubat ve Ekim devri, devrimlerini okuyan biri olarak e, bu yaşta, bu kadar birikimden sonra tekrar bu meseleye döndüğümde evet şunu gördüm. Yani bir devrim nasıl yapılır? Şubat devriminde kitlelerin nasıl sokağa çıktığını, sokağı nasıl koruduğunu, nasıl ama daha önce yasaklanmış olmasına rağmen e, politik örgütlerin varlığının ne kadar önemli olduğunu, küçücük bile olsa bir kalkışma durumunda nasıl o örgütlerin militanlarının o kitlelerin içinde bildiriler, gazeteler, dergiler, ajitasyon, propaganda, örgütlenme meselesine başladığını, Şubat ayından Ekim ayına kadar geçen yıllar içinde, aylar içinde e, sokağa dökülen ve sokağı ele geçiren işçi, köylü ve askerlerin e, elindeki iktidar, eline almak üzere olduğu iktidarı vermemek için Çarlığı deviren egemen sınıfların bir kısmı, özellikle burjuvaziden değil mi söz edebiliriz?
Evet.
Kadet ve onun da partisi var tabii. Bu süreçte halka söz veren, işçi, emekçi ve köylülere söz veren e, partilerin verdikleri sözü tutmayınca, özellikle barış konusundaki sözü tutmayınca, bu kitlelerin tansiyonunun nasıl yükseldiğini, sokakta, sokakları nasıl hiç bırakmadıklarını, son derece bilinçli bir yanıyla örgütlenmenin varlığı ama öbür yanıyla da şunu mutlaka söylemek gerekiyor, kendiliğinden bir hareketin varlığı. Öyle ki Bolşevik Partisi'nin sahip çıkamadığı durumlar var.
Evet.
Sokaktan içeri alamadığı durumlar var. Silahsız yapmaya karar verip silahı elinden alamadığı durumlar var. Çünkü e, tabii bu çok önemli, bir devrim nasıl yapılır dendiğinde Rus ordusunun bölünmesi, Rus ordusunun oluşturan milyonlarca askerin artık savaşmak istememesi, yani devleti koruyan ordunun e, üyelerinin artık o devletin değişmesi gerektiğini savunmaya başlamasıyla birlikte yükselen dinamizm. E, bütün bu süreçlerde Bolşevik Parti'nin varlığı. Yani eğer Bolşevik Parti kadar Lenin gibi bir liderin ne yapma, ne, ne yapmak istediğini çok iyi bilen, neyin nasıl olacağını tahlil eden, bakın bu dönemde eğer eserler ve e, Menşevikler burjuvaziyi dışarı atarlarsa barışçıl geçiş imkanı vardır diyen, ama eserlerin ve Menşeviklerin asla buna yanaşmayıp tam tersine e, Bolşevikleri yok etmeye kalktıkları. Yani öyle bir laboratuvar ki ben hep öğrencilerime söylerim.
Hocam eserler, S R, e, sosyalist devrimciler. O, onu bir ilave şey yapalım.
Ya eserler tabii sosyalist devrimciler, e, sosyalistiçka, revoluçkaya falan gibi tabii yani e, telaffuzumu bağışlasın Rusça bilen dinleyiciler, dinleyenler varsa S R diye S R yani e, onun e, kısaltılmışı.
Kısaltılmış, evet. Eser. Evet. Evet.
E, Rusya'da böyle bir gelenek var. Aslında onu bize taşıyanlar da yine oradan gelenlerdir, biliyor musunuz? Bizdeki kısaltmaların pek çoğu da e, şeyden e, gelen, Rusya'dan bin dokuz yüz yirmiden sonra göç eden e, Türklerin e, hediyesi olduğunu düşünüyorum. Şimdi dolayısıyla ondan sonra da teknik, ben kitapta bir bölüm de yazdım yani. İletişim ve ulaşım araçlarına nasıl Bolşeviklerin el koyduğu, daha önce kurmuş olduğu e, Askeri Devrim Komitesi ile, A D K ile. E, köşe başlarını nereleri nasıl tuttuğu, Avrora'nın nasıl ım, Kışlık Sarayı kontrol altına aldığı. Dolayısıyla adım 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 hem e, sosyolojik olarak, sosyopolitik olarak hem teknik olarak e, iktidarın nasıl burjuvaziye bırakılmadığını bu çalışmayı yaparken, tabii bu çalışma üç sene artı e, ben elli sene diyorum ona bir, bir ömür. Çünkü bu kitabı yazmadan çok kısa bir süre önce şeyi çalışıyordum ben. bin yedi yüz seksen dokuzda ne oldu? Kim yaptı devrimi, kim aldı devrimi? bin sekiz yüz kırk sekiz devrimleri ne oldu? bin sekiz yüz yetmiş bir Paris Komünü ne oldu? bin sekiz yüz elli ikide ne oldu? bin dokuz yüz on yedide ne oldu? Devrimler yapılıyor, iktidarlar bazen kısa süreli, üç aylık, bazen yetmiş senelik alınıyor ama o nasıl oluyor da korunamıyor? İşte devrim nasıl yapılıyor ve nasıl korunuyor meselesinde korunamamasının sebebi hem iç dinamikler, yerli burjuvazi, egemen sınıflar, hem dış dinamikler, dünyanın bütün devletleri hep birlikte silahlı bir iç savaş başlatarak o devrimin başına çöküyor. Çökmemiş olsa, tamam ya Rusya'da Bolşevikler iş başına geldi, ne yapalım falan demiş olsalar, değil mi? Böylesine büyük acılar pahasına ve bir ölçüde de rayından çıkması pahasına devrim e, şey değişti. Bu, bu, bu cümlemi açmak istiyorum. Yani Şimdi biz ne isteriz? Barış, eşitlik, güzel günler, aşk, sevgi, değil mi? Marşlar, şarkılar, türküler üreteceğiz, bölüşeceğiz, paylaşacağız derken üç senelik bir Kızıl Ordu haline dönüşür bütün komünistler, bütün Bolşevikler, bütün sosyalistler. Ve savaş, hiç komünist de olsan savaş seni bir savaş makinesine çevirir. Yani Kızıl Ordu giysileriyle partiye girmeye başladıkları anda savaşın kuralları e, çok acımasızca işler.